Merhabalar dostlar. Tıp isteyen öğrencilerimize neden tıp istediklerini sorduğumda farklı cevaplar alıyorum. Bunlardan bazıları fantastik. Hani insanlığa hizmet edeceğim, çocuklara, işte yaralı çocuklara, sahipsiz çocuklara sahip çıkacağım. Dünyanın her bir yerine koşturacağım falan. Hayat enteresan. Artık küçük bir dünyada yaşıyoruz. Bunların hiçbirisi hayal falan değil. Afrika'nın bir ülkesi inanılmaz mütevazi, mütevazi de demeyelim, ilkel şartlarda bir ameliyathane ortamı var. Orada Türk doktorlar var. 3 tane kahraman, benim yakın dostlarım. Doktor Selim Bey karşısındaki 10 yaşlarındaki küçük kıza, Tayyiba, kızın adı Tayyiba, Tayyiba'ya soruyor. Kızım diyor, yahu diyor bak ben senin ameliyatını yapacağım ama kıpırdamadan durabilmen lazım yavrum diyor. Arkadaşlar genel anestezi vermek lazım, çocuk o. Duramaz. Ve göz ameliyatı çok hassas. En ufak kıpırdadığında çok tehlikeli. Tamamen kalıcı körlüklere neden olabilir. Çeviriyorlar kıza Selim Bey'in konuşmasını. Kız aynen şöyle diyor. Ben görmek istiyorum. Tamam da kızım diyor. Bak hiç kıpırdamaman lazım diyor. Ne olur iyi anla diyor. Yani en ufak kıpırdamanda çok ciddi sıkıntı olabilir. Göz ameliyatı çünkü bu. Çeviriyorlar tekrar kıza. Kız yine gülümseyerek ben diyor görmek istiyorum. Bu konuşma 3 kez tekrarlanıyor. Çocuk her seferinde ben diyor görmek istiyorum. Allah Allah diyorlar. Vardır bunda da bir hikmet. Çocukların ameliyatı genel anesteziyle olur arkadaşlar. Büyük erişkin insan tamam lokal anestezide bunu yapabilir ama 10 yaşında çocuk için çok zor bir şey bu. Minik Tayyiba'yı yatırıyorlar. Gözüne lokal anestezi yapıyorlar. O çocuk ameliyat boyunca bir put gibi kıpırdamadan duruyor arkadaşlar. Dişini sıkıyor, sabrediyor. Çünkü minik Tayyiba gerçekten görmek istiyor. Ameliyat bitiyor. Doktor İnayet Bey, Doktor Turgut Bey, Turgut Özcan Hocam, Doktor Selim Bey. Tabii Turgut Bey kamerada çekimleri falan yapıyor. Minik kızın gözlerini açıyorlar. İnanılmaz bir mutluluk. Hayatında ilk defa görüyor çocuk. Sonra diyorlar ki yanındakine bak. Çocuk dönüyor bakışını. Bakıyor, bakıyor. Tabii ilk defa görüyor yanındaki adamı. Yanındaki adam kızım deyince kendi dillerinde baba, babam, hayatında ilk defa babasını görüyor arkadaşlar.
Hayat acısıyla tatlısıyla gerçekten enteresan bir süreç. Şu hayatın hakkını verebilenlere selam olsun. İyilik yapıyormuş gibi yapmak başka bir şey. Bu işin hakkını vere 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 yapmak başka bir şey. Arkadaşlar, tıp okuyarak, mühendislik okuyarak, hukuk okuyarak, psikoloji okuyarak, tarih okuyarak ne okursanız okuyun. Ama hayatınızı anlamlı kılacaksınız. Şuradaki isteğiniz, arzunuz, hedefiniz azalmadığı sürece kendi topraklarımızda, kendi yavrularımızda, komşu topraklarda, gönül coğrafyasında her yerde pek çok hizmetler, pek çok maceralar sizi bekliyor. Minik bir Anadolu duası o zaman. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Yürüdüğünüz bu kutsal yolda ayağınızın ucuna küçücük bir taş parçası bile değdirmesin. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın efendim.